Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'taki Royale mücadelesini tamamlayacağız ve bütün ödülleri alacağız arkadaşlar. Nasıl yapılacağını hemen size göstereyim. Hızlı ve kolay bir şekilde üçleyeceğiz arkadaşlar. Buradan bir Pekka, bir kraliçe, bir tane de şifacı atıyoruz. Buradan iki tane Pekka atıyoruz. Şöyle sağ meyilli iki tane. Şimdi taktik şu. Bir sağdan bir soldan gidiyor arkadaşlar. Burayı hafifçe temizliyor. Biz ortada madencileri atıyoruz. Şöyle. Şimdi şifacıları atıyoruz. Buradan balon ve balonun üstüne klon. Buradan bütün binicilerimizi sallıyoruz. Şöyle gidiyorlar. Ortaya bir öfke büyüsü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın sağ taraftan Pekkalar gidiyor. Sol taraftan kraliçe gidiyor. Yalnız kraliçeye dikkat etmek lazım. Evet. Gördüğünüz gibi orta şu an sağlam bir şekilde gidiyor arkadaşlar. İkinci X yaylarının üstüne geldiği zaman bütün askerler balonda içeri girsin. Şöyle. Hadi biraz daha. Balon hadi. Evet. Şuraya bir öfke büyüsü atıyoruz arkadaşlar. Klan Kalesi çıkacak. Biraz bizi oyalayacak ama hiçbir şekilde bize engel değil. Buradaki Tesla dahil bize engel değil. İki Pekka zaten güzelce ilerliyor. Madencilerle birlikte hatta. Bakın gördüğünüz gibi ortada bir sürü madencimiz var. Kraliçe de soldan gidiyor. Kraliçenin özelliğini kullanalım. Canı biraz çoğalsın. Evet. Gördüğünüz gibi hala birlikler e, hayatta. Bakın bir sürü madenci var. Şifacılarımız ölse dahi şu an bize sıkıntı çıkarmayacak. Çünkü bir sürü <laughs> madencimiz var. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Üçledik. Video buraya kadar da başka videoda görüşmek üzere.